Sevgili çocuklarım merhaba. Problem çözmemize devam ediyoruz. Hasan amca tarladan topladığı domateslerin 457 kilogramını sattı. Geriye 268 kilogram domates kaldı. Hasan amca toplam kaç kilo domates toplamıştır? Çocuklar, sattığı domates kilosu 457. Elinde kalan 268. Satmadan önce ne kadar vardı diye soruyor. Toplamını soruyor. O halde 457 ile 268 toplayalım. 8, 7 daha 15, elde var 1, 6, 5 daha 11, 1 de elde 12, elde var 1, 4, 2 daha 6, 1 de elde 7. 725 kilogram domates toplamış genelde. Dedemin çiftliğinde 103 tavuk, 78 horoz, 45 hindi, horozlardan 34 fazla da kaz vardır. Dedemin çiftliğinde toplam hayvan sayısı kaçtır? Çocuklar, kaz hariç diğer hayvanların sayısını biliyorum. Kazlar horozlardan 34 fazlaymış. Horozlar 78, 34 fazlasını bulalım. Kazlar kaç taneymiş? 8, 4 daha 12, elde var 1, 7, 3 daha 10, 1 de elde 11. Kazlar da 112 tane. Şimdi hepsini ne yapıyoruz? Topluyoruz çocuklar. 103, 78, 45 ve 112. 8, 2 daha 10, 5 daha 15, 3 daha 18. 18'in 8'i elde var 1, 7, 4 daha 11, 1 daha 12, 1 daha 13. Elde var 1, 2, 1, 1 daha 2, 1 daha 3. 338 hayvan varmış toplamda. Bir uçakta 142 kadın yolcu, 39 çocuk yolcu ve çocuklardan 83 fazla da erkek yolcu varmış. Bu uçaktaki toplam yolcu sayısı kaçtır? Çocuklar, kadınları biliyorum, çocukları da biliyorum ama erkekleri bilmiyorum. O halde erkekleri bulalım. 83 ile 39'u toplarsam erkekleri bulurum. 9, 3 daha 12, elde var 1, 8, 3 daha 11, 1 de elde 12. Erkekleri de bulduk. Şimdi hepsini topluyoruz. 142 kadın, 122 erkek ve 39 çocuk. Toplayalım. 9, 2 daha 11, 2 daha 13, elde var 1, 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 1 de elde 10, elde var 1, 1, 1 daha 2, 1 de elde 3. Toplamda 303 yolcu varmış. Bir pastanede sabah 173, öğlen 98 tane ekmek satıldı. Akşam satılan ekmek sayısı sabah ve öğlen satılan ekmek sayısının toplamı kadardı.
Pastanede gün boyu toplam kaç ekmek satılmıştır? Çocuklar sabah satılanı biliyorum. Öğlen satılanı da biliyorum. Şimdi akşamı bulalım. Akşam ne kadar satılmış? Bunun ikisi toplamı kadar. 173 ile 98'i toplayalım. Akşam satılanı bulalım. 8, 3 daha 11 elde var 1. 9, 7 daha 16, 1 de elde 17 elde var 1. 1, 1 daha 2. 271. Gün boyu ne kadar satılmış? Sabahleyin 173, öğlen 98, akşamleyin de 271. Genelde ne kadar satılmış? 8, 3 daha 11, 1 daha 12 elde var 1. 9, 7 daha 16, 7 daha 23, 1 de elde 24 elde var 2. 2, 1 daha 3, 2 de elde 5. 542 ekmek satılmış. Ege'nin kitaplığında 36 masal, 43 hikaye kitabı vardır. Mine'nin kitaplığındaki kitap sayısı ise Ege'nin kitaplığındaki toplam kitaplardan 53 fazladır. Buna göre Mine'nin kitaplığında kaç kitap vardır? Şimdi Ege'nin 36 masalı, 43 hikaye kitabı vardır. Toplayalım bunları. 9, 7, 79 kitabı var. Mine'nin kitabı ne kadar? Bundan 53 fazlaymış. 79 buraya yazıyorum. 53 de buraya yazıyorum. 9, 3 daha 12, elde var 1, 7, 5 daha 12, 1 de elde 13. 132 kitap varmış Mine'nin dolabında. Enis ve Burcu'nun 5 yıl önceki yaşları toplamı 12'dir. Buna göre Enis ve Burcu'nun 4 yıl sonraki yaşları toplamı kaç olur? Çocuklar Enis 5 yaş büyüyecek. Burcu da 5 yaş büyüyecek. Toplam ne kadar büyüyecekler? Toplam 10 yaş. Bunlar neymiş? Bakın 12 5 yıl önceki yaşlarıymış. Şimdiki yaşlarını bulmam için ne yapmam lazım? İkisine de 5 eklemem gerekiyor. Yani toplamda 10 eklemem gerekiyor. Ekleyelim. 22 şu anki toplam yaşları. 22 şimdiki yaşları ise 22 yazalım. 4 yaş Enis büyüyecek. 4 yaşta Burcu büyüyecek. Toplamda 8 yaş büyüyecekler. Toplayalım. 8, 2 daha 10. Elde var 1. 2, 1 daha 3. 30 yaşlar olacak. Derya 9 yaşındadır. Ablası Derya'dan 5 yaş büyüktür. Babasının yaşı ise ikisinin yaşı toplamından 20 fazladır. Buna göre Derya'nın babası kaç yaşındadır? Derya'nın yaşını biliyorum 9. Ablası Derya'dan 5 yaş büyük. Ablayı bulalım. 14. Derya 9. Abla 14 ise ikisinin toplamı ne kadar? 9, 4 daha 13, elde var 1, 1, 1 daha 2. İkisinin toplamı 23. Baba bu ikisinin yaşlarının toplamından 20 fazlaymış. Fazla dediği için ne yapılacak? Toplama. Toplayalım. 3 aşağıya, 2, 2 daha 4. Babanın yaşı kaçmış? 43 yaşmış.
Zeynep'in boyu 118 santimetredir. Annesinin boyu Zeynep'ten 43 santim daha uzundur. Zeynep ile annesinin boy uzunlukları toplamı kaçtır? Çocuklar Zeynep'i biliyorum 118. Annesi Zeynep'ten 43 santim daha uzun. O halde toplayacağım. 8, 3 daha 11 elde var 1, 4, 1 daha 5, 1 de elde 6, 1 aşağıya. Şimdi Zeynep ile annesinin boyları toplamını istiyoruz. Zeynep kaçtı? 118. Anne ne kadar? 161. İkisinin toplamını istiyor. 8, 1 daha 9, 6, 1 daha 7, 1, 1 daha 2. 279 santimetredir cevabımız. 3 toplananlı bir toplama işleminde birinci toplanan 86, ikinci toplanan birinci toplanandan 17 fazladır. Buna göre toplam 204 olduğuna göre üçüncü sayı kaçtır? Şimdi çocuklar birinci sayıyı biliyorum. Birinci sayım kaç? 86. 2'yi bulacağım. 2 ne diyor? 1'den 17 fazlaymış. 17 fazla demek arttırmak. Arttıralım. 7, 6 daha 13 elde var 1. 8, 1 daha 9, 1 de elde 10. Evet. Birinci toplananım bakın. Birinci toplananım 86. İkinci toplananım 103. İkisini bir toplayalım bakalım. 8, 6, 3 daha 9, 8 aşağıya, 1 aşağı. İkisinin toplamı 189. 3 sayının toplamı 204'müş. 3. sayıyı bilmiyorum. Bak 2 sayının toplamı da 189'muş. Bunu bundan çıkartırsam 3. toplananı bulurum. 4'ten 9 çıkmaz. Bu komşuya gittim. Komşuda yok. Buradan bir onluk aldım. Buraya verdim. Buradan bir onluk aldım. Buraya verdim. Buradaki birliği yukarı çıkarttım. Burada kaldı 9. 14'ten 9 çıktı 5. 9'dan 8 çıktı 1. Burada kaldı 1. 1'den 1 çıktı 0. Cevabım 15'miş çocuklar. Geldik yine son sorumuza. Sude'nin kumbarasında 172 lira vardır. Dedesinin verdiği harçlıkları da attığında kumbarasında toplam 227 lira oldu. Dedesi Sude'ye kaç lira vermiştir? Aradaki farkı istiyor çocuklar. Çok basit. 227'den 172'yi çıkartıyoruz. Dedemizin verdiği parayı buluyoruz. 7'den 2 çıktı 5. 2'den 7 çıkmaz. 12'den 7 çıktı 5. Burada kaldı 1. 1'den 1 çıktı 0. Demek ki dedemiz 55 lira vermiş. Evet. Sizinle çalışmak güzeldi. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.